Merhabalar, Kader ben. Şu anda Dijital Medya Ajansı'nda stratejist olarak çalışıyorum. 26 yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Bu kadar.
Neden kaş ekimi yaptırmaya karar verdin?
Aynaya baktığımda böyle beni rahatsız ediyor. Çünkü kaşlarımın boşlukları var. Mutlu hissetmiyorum. Kalemle ya da işte kaş farlarıyla bunu da sürekli uğraşmak istemiyorum. Birkaç farklı operasyon denedim. İşte microblading, kıl tekniği vesaire ama bunlarla da mutlu olmadım. Bu yüzden farklı bir yöntem, daha kalıcı bir yöntem aramaya başlamıştım. Bu şekilde. Bu yüzden şu anda buradayım.
Bize nasıl ulaştın?
İnternette kalıcı kaş ekimi yöntemi aramaya başlamıştım. Sonrasında uzman doktorlarla ilgili, kaş ekiminde neye dikkat edilmeli, bunlarla ilgili bir araştırma yaptım. FitEsthetic'le karşılaştım bu araştırmayı yaparken. Doktorlarının uzman olduğu konusunda, tecrübeleri konusunda emin oldum. Kendileriyle görüşme yaptım. İkna oldum. Şimdi buradayım.
Peki tam olarak beklentin nedir?
Hayalimdeki kaşlara kavuşmak için FitEsthetic'teyim.